Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bugün size yeni karakterimi göstereceğim. Evimi göstereceğim ve bu oyundaki böyle bir sürü oyun gelmiş arkadaşlar. Onları oynayacağız beraber. Bu yeni güncelleme arkadaşlar. Ben de çok sevdim. Evet arkadaşlar. O zaman başlayalım. Ben size ilk karakterlerimi göstereyim. Sonra da eşyalarımı gösterip her şeyine başlarız. Bir bu var arkadaşlar. Yeni karakterler yaptım tabii ki. Bu var arkadaşlar. Bu var. Bu var. Bu gene aynısı. Bu var arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Bir dahaki videomda çekmiştim Derin'le beraber. Bu var. Bu böyle sade. Bu var. Sonra bu var. Bunun böyle çantalısı böyle filan. Bu var arkadaşlar. Ee, bu insanları kandırmak için arkadaşlar. Sonradan gidiyorum zengin karakterime dönüyorum. Bir de bu var arkadaşlar. Ben çok seviyorum ama en çok sevdiğim karakterim bu ve bu. Gerçekten onları çok seviyorum. Bununla devam edebiliriz. Şimdi hayvanlarımı göstereyim arkadaşlar size ben. Şöyle neredeler? Ha bak, şurayı açalım. O da yakında olur. Evet arkadaşlar, bunlar. Yeni güncellemeden gelen şeyleri aldım tabii ki de, almaz olur muyum hiç? Almaz olur muyum hiç? Evet, şimdi evimi göstereyim. Evim, evim, evim. Benim güzel evim. Evime giriyoruz. Arkadaşlar bu arada bazen reklama giriyor. Onun için özür dilerim. Evet, girdik. Arkadaşlar burada bizi sandalyeler falan karşılıyor. Burada benim kutularım var. Burada hayvanım yatıyor. Burada da ben böyle oturuyorum arkadaşlar. Çok güzel. Burada koltuğ, e, tuvalet var. Bunun içine giriyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Burada bir oturağım var. İçeceğim falan var. Burada yataklar var. Burada da e, böyle tezgah falan var işte. Burası hayvanlarımın yeri. Sonra burası da e, böyle televizyon karşısında oturmak için böyle bir şeyler arkadaşlar. Çok güzel. Sonra burada yemek masamız var. Anca sığdıracağım şu en arkadaki tabureleri, tabureleri konuşamadım. Ee, şurada dolabım var dediğim gibi. Şurada bir sürü böyle şeylerim var. Evet, devam edebiliriz. Bu bilgisayar var bir de burada. Çok seviyorum onu da. Evet. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ne yapmamızı istersiniz? Ee, ne yapalım? Mesela görev de yapabiliriz ama bence görev yapmayalım. Arkadaşlar ben size şeylerimi göstereyim. Yeni aldıklarımı. Bu var arkadaşlar. Bu var. Bu var.
Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Sonra bu var. Bu da az önceki arkadaşlar. Sonra bu var. Bu da yere yatma. Sonra bu var. Sonra bu var arkadaşlar. Sonra bu var. Bunu da çok seviyorum. Bir de bu var. Hepsi çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Neyse hadi devam edebiliriz. Şimdi sizinle oyun oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bazen burnumu çekebilirim çünkü biraz hastayım. Hastayım. O yüzden böyle çok video çekemiyorum arkadaşlar. Bu oyuna mı gidelim, o oyuna mı? Bence ona gidelim ya. Hem orada şey bile veriyor arkadaşlar, para bile veriyor. Şuradaki paralarımız çoğalıyor arkadaşlar. Devam edelim. Yürüyüşümü beğendiniz mi? Evet arkadaşlar, şimdi şu karakterime dönüşeceğim. Çünkü bunun pateni de var. Böyle daha hızlı gidebiliyorum arkadaşlar. Geçelim bakalım. Sonra hayvanımız acıkmış biraz. Sonra ona gidip yemek götürürüz artık. Ne yapalım? Uhu. De çok büyük zıplaması var arkadaşlar. Şuna bakın. Uhu. Çok güzel. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada bunda niye kral tacı var diye sorarsanız, çünkü bu benim en ama en büyük hayvanım arkadaşlar. O yüzden kral tacı taktım ona. Ay geçemedik. Tamam geçtik şimdi. Devam edeceğiz. Ay niye çıktım, bir daha ondan başlatıyor şimdi. Uf. Hadi hadi hadi. Biraz hızlı. Sonra da size eşyalarımı göstereyim arkadaşlar. Çok fazla eşyam var. Tabi bazılarından çok olamaz ama gene de çok eşyam var arkadaşlar. Şimdi girdik. Oynayacağız. Bakalım nasılmış. Ha şöyle git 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 git. Direkt şu önden gideceğim. İnşallah dolu şey çıkar yani. Hah, tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Oha ya, hile yapıyor. Ben de hile yapıyorum da gerçi. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bunu oynamayanlar varsa oynasınlar çünkü gerçekten çok iyi. Abartmıyorum. Yani bilmeyenler için. Şuradan bak, şurasından. Yani oradan da geçelim. Buralardan. Arkadaşlar burada yüzüyorum çünkü oradan gitmek im- imkansız. Hadi bir tanesini gidelim.
Tamam. Ve bitirdik arkadaşlar. Tam bitirdik. Şimdi para geldi arkadaşlar. Oo, dokuz yüz. Bir de doksan tane. Böyle bir paket çıktı. Evet, şimdi geçelim başka bir yere. Evet, şimdi eşyalarımı göstereceğim arkadaşlar size. Bakın. Yumurtalarım var. Havucum var. Bir tane daha yumurtam var. İçeceğim var. Flütüm var. Böyle Tetris var. Sonra böyle ışın kalıcı var. Böyle kilit gibi bir şey var. Kayıt gibi. Tabletim var. Beberonum var. Çıngırağım var. Kitabım var. Ama bu böyle sürülen bir kitap. Yani böyle şöyle arkadaşlar. Sonra böyle bir meşalem var. O da çok güzel. Sonra böyle konfetim var. Şöyle bir ay, bir böyle köpekli var. Bir domuzlu var. Balon onlar. Uçuyorlar. Burada bir hediye paketi var. Yine kedili bir şey var arkadaşlar. Balon. Burada yemeğim var. İki tane böyle içeceğim var Cadılar Bayramı'ndan kalan. Balonum var. Ama bu bitmiyor arkadaşlar. Şunlar bitiyor. Sonra şu var arkadaşlar. Bu da çıngırak. Bu benim ayıcığım. Burada da çıngırak var. Pamuk şeker, kek, kitap, pasta, hamburger, bardak, su bardağı. Bir tane daha su bardağı. Sonra bir tane hamburger. Sonra patlamış mısır ve sütüm var arkadaşlar. O kadar yani. Başka yok eşya. Şimdi e, şey başka bir yere gidelim arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar şimdi hayvanlarımdan bir şeyler yapalım bence. Ben hayvanlarımı çünkü çok seviyorum. Onlara böyle bir şeyler giydirebiliriz mesela. Bak şunun şuna giydirelim. Bakın burada bir sürü şeylerim var çünkü benim. İstediğimi giydirebilirim. Unicorn'a bak, çok güzel. Bu da kral olsun. Ha bak çok yakıştı. Şöyle bir beyin var. Ne alakaysa artık. Aa, arkadaşlar inanamıyorum. Nereden geldiniz siz? Hmm. Ya ben bunları görmemiştim. Alacağım şunlardan ama. Hangisini alayım? Bunu mu alayım? Bunu mu alayım? Bunu mu alayım? Bu da çok güzel. Gözlük de var. Ay, hangisini alacağım bilmiyorum. Tamam bunu alalım. Yani bu da güzel. Bu da çok aklımda kaldı ama yani bu da iyi. Tamam tamam bunu alacağız. Sonra başka ne alabiliriz? Tamam alalım. Aldık arkadaşlar. Paramız azaldı ya. Neyse arkadaşlar çok güzel oldu. Neyse.
Ay geriden gidiyoruz. Selam selam çocuklar. Hadi gel. Koş. Arkadaşlar bakın. Karakterimi değiştireyim. Ee, şunu giyeyim. Şimdi başka bir yere gidelim arkadaşlar. Evimi göstermiş miydim? Evet göstermiştim. Sizinle biz ne yapacaktık? Ee, ne yapabiliriz? Aa bak, bakın ben size eşyalarımdan bir şey göstermeyi unuttum. Bir de bu var arkadaşlar. Kornası da var. Çok seviyorum. Mesela arkadaşlar saçımızı boyatalım ya. Ben saç boyatmayı çok severim. Gidelim de boyatalım hemen. Çok seviyorum boyatmayı. Oturduk şu an. Onlar da öyle gözükmüyor ama yani biz oturduk yani şu an. Ben de gözükmüyor daha doğrusu. Wow wow. Ben bunu alacağım. Başka ne var? O da bende var zaten. Oo, wow. Bak çok güzel şeyler gördüm bugün. Normalde bu kadar güzel şeyler yok tabii ki de arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Ama yok ya, param çok gider. O yüzden almayacağım. Neredeydi o benim yüzüm? Yüzüm yok. Yüzüm kayboldu. Neredesin? Ya bir daha o yüzü alacak mıyım? Hmm. Ya hayır bak şu yüzümü almayacağım. O yüzümü bir silebilir miyim? Yok yok istemiyorum ya. Ya arkadaşlar bu niye beni anlamak istemiyor ya? Nasıl çıkartılıyor onu da bilmiyorum ki. Tamam şu dursun bari. Ne yapacağız? Nerede ki o yüzüm? Ben o yüzümü bir bulamadım. Ay arkadaşlar. Ama olsun. Ha bak şu. Tamam. Alıyoruz bunu. Aldım. Evet aldım. Çok güzel oldu. Evet çıkabiliriz. Woohoo. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, link atmayı, tintine basmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Konuşamadım. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.